Siperdeydim. Siperdeydik arkadaşımla. Biz onunla hep siperdeydik zaten. Sanki uzunca bir hayatı yaşadık. Paylaştık onunla siperde. Bugün düşman geri çekilirken bir bomba düştü sipere. Arkadaşımın oraya. Onun tam kucağına. Bakamadım. Dönemedim. Patlayıverdi. Arkadaşımın kolu düştü üzerime. Düşman kaçıyordu. Elini tuttum ve dedim ki biz kazandık.
Kardeşim.
Biliyorsan gülmeyi onların yattığı yerde unutmayacaksın.
Biliyorsan eğlenmeyi onların yattığı yerde hatırlayacaksın.
Önemsizse aslında dertlerin onlar yaptı diye.
Onlar yaptı ki sen ayakta kal diye.
Sebebe ihtiyacın yok hatırlamak için.
Bugün sen hatırlayacaksın, yarın ben.
Ama her gün hatırlanacaklar.